Arkadaşım var. Meryemciğim.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi ağırlamaktan gerçekten büyük keyif duyuyoruz. Ben de bu köye 29 yıl evvel gelin olarak geldim. Çok güzel köyümüz, insanlarımız sıcacık. Her şey çok güzel, doğa harika. İstanbul'un o kirli şehir hayatından bir nebze burada nefes alıp rahatlamaya çalışıyoruz.
Emekli olanlar çabuk gelsin, değil mi?
Evet, bizler artık emekliyiz, bizler artık buradayız. Diğer arkadaşlara da ısrarla istiyorum. Gelsinler bir an önce, bana arkadaş olsunlar.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Sizi burada görmek beni de çok mutlu etti. Çok güzel. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Böyle bir katkıda bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ben Gülnaz Şen, ben de Meryem arkadaşımla aynı senede evlendik. 29 yıllık bu köyün geliniyim. Her sene özlem duyuyoruz. Memleket hasreti çekiyoruz. O yüzden yollara düşüyoruz her sene. Köyümüz, doğamız çok güzel. İnsanlarımız çok güzel. O yüzden her sene geliyoruz. Hasret gideriyoruz işte çoluk çocuk.
Çok güzel. Peki bizim programı daha önce de izlediniz sanırım. Bu programda izliyorsunuz Tempo TV.
Güzel, çok memnunuz. Çok güzel, hep izliyoruz. Yani daha da dilerim güzel yerlere gelirsiniz. Başarılarınızın devamını dileriz. Çok çok teşekkür ederiz. Yani böyle köyümüzü tanıttığınız için, böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Gurur verici.
Gerçekten bizim için gurur verici bir durum. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, ablalar da var burada. Köyün güzel temiz havasıyla o kadar güzel oturuyorlar ki çayları, kahveleri de gelir herhalde. Ablacığım sizi tanıyalım.
Şemşi Akça.
Neler yapıyoruz bu köyde? Yaşam nasıl? Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyor. Neler yapacağız? Şimdiye kadar yaptık, geçtik. Bundan sonra oturmak kaldı. Ne yapak?
Çocuklar var mı gelin?
Var, gelinim var, oğlum var. İki kızım var. Çok şükür iyiyiz. Yanımız yok böylece kalırsa.
Selam söyler misin? İstanbul'da. Onlar İstanbul'da mı?
Yok, buradalar hepsi de. He, yani burada.
Sen şanslısın o zaman. Amca duruyor mu?
Yok. Oğlum bu şeyde buraya gelmişti, burada kaldı. Hastalık vardı ya.
Kaç yıllık, kaç yıl oldu amca?
8 yıl oldu. Evet.
Aslında yeri de çok ayrıdır değil mi? Ne kadar çocuklar olsa da.
Ayrı ama ne edeceksin, Allah'tan gelene kimse bir şey diyemiyor. O karar Allah'ın. Ne?
Bu köyde mi evlendiniz? Başka baba köyde mi?
Karşı köyden evlendim ben. Evet.
Allah sağlık, sıhhat versin. Umarım bir ömür boyu Allah'ım sizlere çok güzel günler göstersin. Kalan günlerinizi de sağlıkla geçirin.
Sağ ol bacım. Allah sizden razı olsun. Yokluğunuzu göstermesin.
Sizi tanıyalım ablacığım.
Sat Erdoğan. Ben de işte İstanbul'a gideyim. Bu iki şeye gidemedim. Birinde Avusturya'ya gittim. Orada kızım vardı. Orada kaldım. Şeyler kapandı, uçaklar. <laughs> Bu sene de kendimiz gidemedik hastalık şeyiyle. İşte burada kaldık bu sene. Bakalım öbür seneye nasıl olacağımızı bilemiyoruz.
Çocuk var.
Çocuk iki kızım var. Birisi Eskişehir'de, büyük kızım. Küçük de Avusturya'da. Bir oğlum vardı, o trafik kazasından gitti.
Öyle mi? Ha, ne kadar oldu?
Gelinim yok. He. Beyim öleli 25 sene oldu.
Ha, sizin de eşiniz.
Yok. İşte bir evde yalnız duruyorum. <laughs> Ne yapalım? Allah böyle emretmiş bize de.
Tabii ki zor ama hayat devam ediyor. Peki köyde ne yapıyorsunuz? Hani yaşam nasıl? Sabah
Köyde ben bir iş göremeyeyim ki. İki karık diyeyim, bostan, bahçe var işte, onunla ilgileneyim sadece. Daha başka bir iş göremeyeyim ben. Yalnızım <laughs> çünkü yaşım da var bayağı. <laughs> 75.
Maşallah.
75 yaşındayım.
Maşallah. Çok güzel. Allah'ım sağlık, sıhhat versin, uzun ömür versin.
Bu sene omuzlarımdan, kollarımdan zorum çok. Hiç çalışamıyorum, hiç. Hiç böyle kafama kaldıramıyorum omuzumdan, kollarımdan. Şeyden de doktora gidemiyor hastalıktan. <laughs> Öyle öyle geçiriyor.
Evet. Allah sağlık, sıhhat versin.
Allah'a çok şükür köyümüz iyice, komşularımız iyice.
İnşallah.
İyi geçti, kışlığımız da iyi geçti. Arkadaşlarımız çok burada. Bu kış hep kaldılar.
Çok güzel diyaloglar.
Yapıyorsunuz, siz nasılsınız?
Diyalog. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz.
<laughs> Allah iyilik versin, kurban olduğum Allah. Kimsenin neşesini bozmasın, tatlılığını bozmasın.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım mı? Tatlım sen?
Ayfer Eraslan.
Ben de benim de. Değil mi?
Ben de eminim.
Aa, kaç yaşındasın?
2, 3.
3,5.
Maşallah.
Babaannene selam söylüyor mu?
Annene söyle, babaanneye söyle.
Hadi. Hadi söyle. İçini çekti.
Ay içini çekti yavrum.
Ben çocuklarla oynuyorum.
Ben çocuklarla oynuyorum. Aferin sana. Ha. Annem İstanbul'da de.
Ben annem İstanbul'da.
Babam da İstanbul'da de.
Babam da İstanbul'da.
Ablacığım sizi bir tanıyalım. İsminiz ne?
İsmim Sater Doğan. Ben 79 senedir, 8 senedir burada köyde oturuyorum. Gurbete gitmedim. Buranın yerlisiyim. Evet. Hiçbir yere gitmedim. Eşim 2 sene oldu. Eylül, Ekim şey gelirse Eylül vefat etti. Bir tek bir oğlum var, bir gelinim, bir torunum var. Daha da kimsem yok. Kış gelincik tek başıma burada kalıyorum. Bunlar gidiyor İstanbul'a. Ben burada 78 yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
Evet.
Amca rahatsız mıydı?
Biraz rahatsızdı.
Ama zor olur değil mi? Şimdi onun yokluğuna da alışman, yıllarınız, neler yaşadınız?
Ne yaşadık? Mal ettik, davar ettik, reçberlik yaptık. Ondan günümüz geçti. Evet. Daha bir şey yapmadık. Gurbete eşim de gitmediydi, ben de gitmedim. Emeklisi yok, aylığı yok. Öyle gün geldi geçti.
Allah'ım sizlere sağlıklı sıhhat ömür versin. Kalan ömrünüzü sağlıkla geçirin teyzeciğim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah sizin de ömrünüzü uzun etsin. Canınızı sağ etsin. Bizim yokluğumuzu göstermesin.
Amin teyzeciğim. Teyzeciğim sizi tanıyalım.
Ben Mediha Erdoğan, 53 doğumluyum. Eşim vefat etti. Bu yıl yengem. Evde yalnız tek başıma duruyorum. Çocuğu biri Ankara'da, biri İstanbul'da, biri Almanya'da. Ben de yalnızım. Kışın onların yanına gidiyorum. Yazın buraya geliyorum. Bunlarla beraber yengemle çok mutluyuz. Oğlu da falan aynı bir ev adamı gibi biz. Çok mutluyuz. Bir yaramazlığımız yok Allah'a bin şükür. İyiyiz, rahatız. Çocuklar geliyor ama çok mutluyuz işte. <laughs>
Bir şey soracağım. Kaç sene oldu eşiniz?
2 sene, 3 sene oluyor işte. O da yok, hasta değildi önce böbreklerinde şey yaptı. Şekerden birden yükseldi şekeri. Bir ay yattı Tokat'ta. Ben aşağıda bekledim acilde. Bekleme yerinde o hastanede orada yattı. Vefat etti.
Mekanı cennet olsun. Tabii ki insan hanı zor oluyor.
Her şeyden çok zor. Günden güne günler geçiyor. Hiç insan nasıl olduğunu anlayamıyor. Biz yoksuzluk hissediyor. Duvarlar bile upuzun, verana gibi. İnsan çok zor oluyor. Olmuyor desem yalan. Gerçekten. Yengem hiç olmasa da yalnızım.
Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Mekanı cennet olsun.
Hadi eve gidelim kahve için ya.
Üzülmeyin.
Vallahi gerçekten.
Yolumuz devam. Çok güzel bir köyünüz var. Havası çok güzel. Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah.
Evet, başkanım biz Sazak Köyü'nü gezdik, dolaştık bugün. Çok da güzel bir program oldu. Çekimlerimiz güzel oldu. Ama ilginç bir şey daha var burada.